Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Rize merkezden gerçekleştiriyoruz. Şöyle hem yürüyelim. Yanımızda değerli bir abimiz var. Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam. Hoş geldin.
Nasıl? Eyvallah, teşekkür ederim. Nasılsın, iyisin?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Miraç T V yayınındasın. Yayınlarımızı izliyor musun?
İzlemez miyim?
Eyvallah. Biz de tanıyoruz ama izleyiciler açısından e, isim, soyisim, memleket neresi?
Rize Ambarlı Köyü'nden Cihan Türüt.
Cihan abi yaş kaç?
Yaş altmış beş.
Maşallah formunu koruyorsun Cihan abi ya.
<laughs> Evet, evet.
Vallahi e, formunu koruyorsun. Allah sağlık sıhhat versin.
Amin. Hepimize inşallah.
Cihan abi kimin oğlu?
Mustafa Türüt.
Anne baba sağ mı?
Hayır, ikisi de vefat etmiş.
Allah rahmet eylesin. Sen de aynı benim gibi.
Amin.
Ee, şöyle şu tarafa doğru dönelim. Hem e, Rize'mizi de gösterelim değil mi?
Evet, evet, evet.
Rize'mizi de gösterelim. Ka- kaç çocuk var?
Dört tane çocuk var ellerinizden öper.
Maşallah, Allah bağışlasın, kız erkek.
İki kız, iki erkek.
Allah bahtlarını açık etsin. Hanım kimlerden?
Amin. Aynı akrabam, dayımın kızı.
Öyle mi?
Öyle.
Senin zamanında evlilikler nasıldı?
Dört dörtlük.
Allah aşkına şu.
Evet, <laughs> evet, evet.
<laughs> Dört dörtlük. Ya sevdalıkla mı evleniyor?
Olmaz mı?
Vallahi helal olsun ya. Allah mutluluğu daim etsin. Torun var mı? Şu tarafa doğru göster.
Kaç tane, kaç tane?
Ha, şöyle bir yürüyelim. Çay içeriz ya, çay.
Bir yalan. E, evet, sürpriz oldu.
<laughs> Sürpriz oldu değil mi? Vallahi ben, evet ben e, bir orada bir burada bir şarkı var ya.
Beklemiyordum seni ben hiç. Ben daha önce burada çay, çay ocağından şey yapmışsınız.
Evet, orada çekim yapmıştık orada.
Evet, çekim yapmışsınız, ben oradan izledim. Orası benimdir.
Ha, sen değil mi?
Ha, benim çocuklar orada.
Ha, tamam, e, pekala. Amcalar, dayılar sağ kaldı mı? E,
Bir tane kalmadı. Ne amca ne de kimse kalmadı. Sıra, sıra bize geldi.
Allah rahmet eylesin. Hüseyin görüşürüz kardeşim. E, eyvallah. E, Allah gezinden.
Miraç'ım, sıra bize geldi.
Tabii hep öyledir. Allah gezinden.
Amin, amin, amin.
E, pekala. Çocukluğuna döndüğün zaman ne özlem duyuyorsun? Şu adam niye gülüyor sana? Ha? <laughs> Şu an.
Ya.
Rahat ol, rahat. Karadeniz'i güzel anlat.
Evet, a, a, anlatıyor.
Derdini rahat anlat, canını sıkma.
Ha, e, dilimiz donduğu kadar anlatıyoruz işte.
O, eski eski şey. E, çocukluğuna döndüğün zaman ne özlem duyuyorsun?
Komşuluk, dostluk. Onlara özlem duyuyorum. Kalmadı daha akşamları bir yere gidip bir komşuna oturmak, bir komşunun sana gelip oturup bir iki bardak çay içmesi. Bunlar bitti, kalktı, komşuluk kalktı, dostluk kalktı. Arkanı kimseye güveneceğin dost kalmadı. Eskiden böyle miydi?
Aynen.
Eskiden bir ekmeğe bölüşürdük.
Tabii.
Şimdi yan tarafına komşun az haberin yok onun.
İşte biz onu yapamıyoruz abi. Biz böyle dostları ziyaret ediyoruz. Ee, büyüklerimize karşı her zaman saygımızı, sevgimizi gösteriyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yaradanımızın emrine uyduktan sonra güzel bir yaşam olur.
Evet.
Değil mi? Ama maalesef
Evet. Kimse ona riayet etmiyor ki.
etmiyor. Eski büyüklerimiz yani eskiden çocukluğumuzda e, ne sigara içme olsun, ne ayak ayak.
Evet. Öyle bir şey yok. İki tane yaşlı insanın yanından geçemezdik biz.
Öyle öyle. Aynen, aynen dediğim gibi. Ne işte emekli oldun?
Çaykur'dan emekli oldum ben.
Çaykur'dan emekli oldun.
Evet.
Ee, Hasan Türk biliyorsun, akrabalığımız var da, akraba bağlılığımız var.
Ha benim tabii ben
Mesela Türklerden Hasan Türk biliyorsunuz değil mi? Halo, halo.
tanımaz mı?
Hüseyin.
Bu sürekli benim buraya oturuyor.
Evet.
Çalışın biraz.
Şey değil, az önce gördüm, ziyaret ettim onu. Hüseyin öyle genç yaşta rahmetli oldu.
E, Allah rahmet eylesin.
Biliyorsun babası. Dünya, dü, evet, aynen.
Garip giyinmiş onu.
Dünya fanı değil mi?
Fani tabi.
Dünya var. Var mı? Şairlik var mı senin? Allah aşkına.
Yok, ben öyle bir şey bilmem, yok.
Ama böyle tipe bakarsan şair.
Yok, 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 yok.
Allah.
İki kelimeyi bir araya getiremem ben.
İsmail. İs, ama İsmail Türüt öyle değil mi?
O doğuştan o kabiliyet.
Selamlar gönderiyoruz ee, İsmail abiye de. Hava bir açıyor bir bozuyor.
E, Rize böyle de.
Ha, aynen aynen ha, aynen.
Rize böyle. Bir saate birine uymaz.
Evet. Buradan son olarak ne mesajı vermek istersin?
Tüm izleyen dostlara hepsine tek tek selamlar, saygılar, hürmetler.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah. Değerli izleyiciler, yayını Rize Merkezi'nden gerçekleştirdik. Değerli abimizle. Bir başka Miraç T V düzenleyen görüntüsüyle herhangi bir yerde başka kişilerle görüşmek üzere. Miraç T V izlemeye devam.
Teşekkür ederim.
Bir yakışıklı salla. Hanıma da bir güzel bir şey söyle. Hanımına, kader arkadaşına.
<laughs> Hanımcığım, hani çay adam var.
Ama illaki izleyecek. Hanımın kıymetini de abi bilmek lazım gerçekten değil mi?
Bu yaşta, hele bu yaşta, hele bu yaşta.
Gerçekten. Hem sevdalıktan evlenmişsin değil mi?
Tabii hele bu yaşta ihtiyacımız var yani hanımlara.
Aynen. Aynen. Ama sen de sevilir bir şey var ha böyle. Yani han, han, hiç kavganız olmamış değil mi hanımla?
<laughs> Teşekkür ederim, sağ ol. Yok canım, ne ne kavgası.
Aman aman olmasın. Neyse biz el salla çayımızı içelim de. Bak çok ıı, çay söylemese yemek ikram edenler oldu. Yemedim. E, karnım tok zaten. Çayda içelim ama sen çayını şimdi içeceğim. Bundan e, yola çıkacağım. Selamlar sana. Bir yakışıklı salla.
Saygılar.
Teşekkür ederim.